Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir unturned serisiyle beraberim. Yanımda seksen beşlik dededen Furkan Öz var. Nasılsın kanka?
İyi miyim, değil miyim? İyi miyim, değil miyim? İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim kanka. Arkadaşlar bugün deathmatch yapacağız. Kodlu bir server'a girdik.
<laughs> Şaka yaptım. Şaka.
Kodları yazaraktan e, deathmatch yapacağız. Yani yapmayı düşünüyoruz. dört kez oynayacağız arkadaşlar. dört kez deathmatch yapacağız. Yani üçünde yani kim çok fazla kazanırsa o yapılacak arkadaşlar. Kanka ilk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kod yaz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ben hiçbir kod yazmıyorum bu sırada çünkü videoyu başlatmadan önce kanki altı tane kod yazdım.
Tamam ee, bir şey diyeceğim. Bana dikkat et çünkü beni sorudan atıyor ya, o sorun var.
Tamam kanka.
Tamam, şimdi yazıyorum şeylerimi. Kanka bir şey yapma kanka.
Cendere, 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 cendere.
Hayır. Yapma.
<laughs> Tamam kanka, rahat ol.
Slash i.
İkinci kodunu yazıyorsun galiba.
Aynen.
Şu an kaç?
Şu an üçüncüyü yazacağım.
Üçüncü mü? Tamam.
Slash i.
Bit, yalnız kodunu yazdıktan sonra bitti dersen sevinirim, sayıyorum çünkü.
Tamam.
Şu anda kaçıncı yazıyorsun?
Dördüncüyü yazıyorum.
Tamam, dört. Ben kaçayım. <laughs>
Kanka tamam, kaç kanka zaten. Ee, ne, şimdi beşinciyi yazacağım. I slash i.
Ne lan?
Furkan.
Bombaymış lan.
Ben atmadım. <laughs>
C dörtmüş. <laughs> Yere bomba kurmuşlar.
Kanka iki bir öldü.
<laughs> Oha, çok can götürmüşler. Neyse kanka sen T P atarım. Ben baştan zaten hızlı yazdığım için hemen kodları yazarım kanka.
Kanka sen de altı tane yazacaksın ha, yani karışma.
O kanka sen direkt yazarsın, sıkıntı yok. Acep de kanka gelirim.
Hadi acep.
Ben roket gibi yazdığım için.
<sighs> Acep.
<laughs> Andır kanka, burada biri ölmüş, cesedini toplayayım da. Al işte hayattaki şansımı gelip de hayvan şeyine basılır mı yani? Dur Furkan.
Buraya gel evlat.
Çağır kanka.
Kanka, kanka çağırmıyor. <laughs> Çağıracaktım, kapak yapacaktım.
Acep desene.
Player bilmem, hayır, player bilmem ne diyor.
T P. Arkadaşlar hemen bir Furkan Öz'e yazayım ben. T P A Acep kanka.
Accept. Doğru yazmışım.
Böyle kanka. Bak geldi.
Ama az önce gelmedi.
Ben nerede ölmüştüm?
Bekle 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 bekle. Bekle. Ben daha beşinciyi yazmadım.
Oğlum ben en baştayım, sen hayırdır?
<laughs> Ben beşinciyi yazdım pardon. Şimdi altıncıyı yazdım. Ee, beş.
Bakayım bir onu almış mıyım? Aynen almışım.
yedi, sekiz.
Hadi kanka.
Dur kanka sekiz.
Ben hazırlandım.
Oha ya.
Benim adım bomba, soyadım ölüm. Kanki az bir item alıyorum hatta. Kanki ben envanterini göstereyim, sen de bana envanterini göster, tamam mı?
C dört. Tamam, son bir şey kaldı. Son bir tane kaldı. Onu da C dört alacağım. C slash I.
Hızlı yazamamışım, yazmıyor muymuşum, ona göre sen karar ver kanka.
Kanka hızlı yazacağım. Şimdi ben sana gösterdim şu an.
Envanterini gönder. Bakayım kanka. Bunları mı yazmışsın?
Evet, şu düşmüş. Ondan da sıkıntı olmaz.
Bak kanka. Ben bunları aldım. Şu ana kadar.
Oğlum sen de neden bu kadar çok yer?
Ha?
Sen.
İş, item topladım. iki yüz on bir, iki yüz on dört yazdım kanka, tişört falan geldi.
Ha, tişörtler de vardı. Tişörtler yer mi veriyor?
Ha? Bak.
Hadi ben bilmiyordum.
Yaz kanka o zaman. Hemen hızlıca sana da yazayım kanka. Bu arada arkadaşlar mikrofona çarptı. Özür dilerim.
Çok fena ses patlaması.
Çıkıyor kanka bazen de göre.
Aynen. Çok fena.
Şimdi ne yazayım mesela sana kod olarak?
İşte şey iki yüz on bir yaz.
Aa.
iki yüz on bir benim numaram okulda.
Yani benim de okul numaram arkadaşlar iki yüz on dört.
iki yüz on dört.
Hadi kanka.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir.
Aa.
Kanki kaçmak yok.
Kanka hayır, burada pusmaya çalışacağım şöyle.
Tamam kanka, pus hadi. D- denizden dışarı çıkamazsın ve bu ağaçtan dışarı gidemezsin.
Gidiyorum. Gidiyorum. Bay bay.
Nereye pustun? Arkadaşlar bu bir kerelik bir şey olabilir. Çünkü arkadaşımın gitmesi gerekiyor. Ve goodbye. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.
Gidiyorum.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.